Yıl bin dört yüz elli üç. bin dört yüz elli üçüncü İstanbul'un fethi yalnızca insanlar arasında değildi.
İstanbul'un fethi yalnızca insanlar arasında değildi.
Yeniçeriler saflara dizildi.
Yeniçeriler saflara dizildi.
Yanlarında bozkırların ruhu.
Yanlarında bozkırların ruhu.
Kurtlar. Sipahiler ilerliyordu.
Sipahiler ilerliyordu. Aslanlar ordunun gücünü simgeliyordu.
Aslanlar ordunun gücünü simgeliyordu. Gökyüzünde kartallar döndü.
Gökyüzünde kartallar döndü.
Sanki kaderi izler gibiydiler.
Sanki kaderi izler gibiydiler.
Ve otağın önünde Fatih Sultan Mehmet.
Ve o tağın önünde. Fatih Sultan Mehmet. Emir verildi.
Emir verildi. İnsan, hayvan ve tarih aynı anda saldırıya geçti.
İnsan, hayvan ve tarih. Aynı anda saldırıya geçti.
İstanbul, kaderine doğru koşuyordu.
İstanbul, kaderine doğru koşuyordu.
Azim ve kararlılık ile saldırdılar, savaştılar, sonunda surları geçip kaleye ulaşıldı.
Nihayet surlar yıkıldı.
Fetih tamamlanmış sayılırdı.
Osmanlı içeri girdi.
Fatih Sultan Mehmet düşman kralı ile savaştı ve kellesini aldı, zaferi taçlandırdı, zaferi ilan etti, dualar yapıldı, yeni bir cak acilmiş oldu.
Zafer artık olmadı.
Kadar yakındı, düşman kiliçten geçirilmiş. Tekfur Fatih ile kapışıyor. Son hamle kaldı ve Tekfur'un kellesi alındı. Dualar eşliğinde zafer kutlanıyor.